Felix! Lan Felix! Şşş! Felix! Şampiyon! Lan Allah seni! Allah ulan vallahi labut gibi iniyordun aşağı, zor yetiştim ben. Nasıl açıldı lan paraşütün? Helal olsun. Gel. Gel biraz gel. Hah, ben Beyazıt. Beyaz Show'dan. Dedim bir uzaydan atladığını duyduk. Dedim abisi olarak bir yanında bulunayım ya. Bir röportaj falan bir şey yaparız dedim ya. La gitme lan! Felix! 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 Lan! Allah seni! Ne yapıyorsun lan? Lan Allah seni! Benim lan Beyazıt lan! Felix! Şşt! Bana bak! Oğlum bir şey soracağım lan sana. Gel lan buraya. Bir şey soracağım. Oğlum nereden aklına geldi lan sen atlamak? He? Vallahi merak. O zamanda aya çıkacağım diye birbirinizi yiyordunuz lan. Şimdi ne öyle zevkine sefasına yukarıdan aşağı çıkıp çıkıp atlıyorsunuz lan. Oğlum sizin işiniz gücünüz mü yok lan sizin? Paranız bol da sürecek yerinizi mi bulamadınız lan? O neyin davasına gidiyorsunuz lan? Kaçma lan kaçma, şaka yaptım lan. Zilli. Hemen sıkışınca kaçıyorsunuz lan. Bulurum ben seni, aşağıda yakalarım ben seni. Lan belası. Felix'ciğim bak, uzun süredir yoldayız. Artık aynı yola baş koymuşuz. Ee, ben seni bir dost, bir kardeş olarak çok sevdim. Bir sırrımı açmak istiyorum. Bu ihtiyacımızı nasıl karşılıyoruz? Yani senin elbiseye bir bez mez bir şey diktirdiler mi? Benimkinde yok da tedariksiz çıkmışım, alttan üstten esiyor. Çok feci durumdayım. Varsa bir bezin mezin bir şeyin var. Ey kardeşim siz kaybedersiniz. Benim için mesele yok. Siz kaybettiniz. Felix oğlum sen aç değil misin lan? Ha? Vallahi bak kaç saattir aç bir ilaç yoldasın sen, bir şey de yemedin. Ulan uzaydan adam atacak teknolojiniz var aşağıya. Adamın yanına iki lokma bir şey koyacak adabınız yok be. Vallahi ayıp lan. Ha. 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 Vallahi iyi yaptın aslında. İnsan bir tane atınca ağzına vallahi bırakamıyor. Dibine kadar sanki illa yiyeceksin. Alışkanlık yapıyor. Dudaklarım şişti tuzdan. Ya abicim sen doğru gittiğimize emin misin ya? Gazetede dokuz dakika sürer diyordu. Vallahi temiz üç saati bulduk ya. Sabahtan beri yoldayız. Oğlum bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ciddi ciddi bence biz yanlış girdik. Vallahi yanlış girdik. Biz o bir önceki Nimbus'un oradan sola sapacaktık. Sola sapacaktık. Orada böyle tatlı bir viraj vardı. Oradan ikinci hava boşluğundan da verecektik aşağı kendimizi gidecek. Biz yanlış girdik. Çok yanlış girdik. Dur bakalım nerelere kadar gideceğiz. Hemen sıkışınca hemen git. Hemen git sıkışınca. Ah, içim geçmiş ya. Geldik mi?
Felix! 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 Allah'ını seversen. Ya bir hava mava bir şey ver. Vallahi bıraktım oksijenin hepsini yukarıda ya. Ya yemin ediyorum bir hava mava bir şey yok mu ya? Oğlum ölüyorum lan. Vallahi ölüyorum. Sönüp gideceğim lan gözünün önünde. Lan şu ağzını getir lan. Ağzını getir. Hava mava bir şey. Hortumda yok mu? Ver. Ver.